Bütün dünya mesajım, birleşsinler. Bir gün bunlar öyle bir hortlayacak ki, inanın hep bütün hükümetler bunların altından zor çıkacak. Ben 22 sene Avrupa'da gezdim. Amerika'ya gittim. Bunları biliyorum ben. Onun için artık tahammülüm kalmadı. Bunlara bir ibret olsun diye ve bunlar artık vazgeçsinler dedim. Bak samimi söylüyorum size. Bu emperyalistlerin oyunudur. Bu emperyalistlerin oyunu. Kalkınan Türkiye'yi karıştıracaklar ve Türkiye'yi yani bir harbe sürüklemek istiyorlar. Türkiye'yi harbe sokmak istiyorlar. Gayeleri bu Ermenileri rahatsız ettirmek veya ne bileyim böyle uyurdurmak, öldürmek, dünya kamuoyunun üstünde Türkiye'yi kötülemek. Ve bütün dünya hükümetlerine rica ediyorum. İnanın yine gözümü kırpmadan yine kendimi intihar ederim yani. Bakın ben kararımı bir saniyede değiştirdim. Kararım Fransız konsolosunun önündeydi. Çünkü başlangıçlar bunlardan başlandı. Eğer bunlar o zaman bu terbiyesizlere cezalarını vermiş olsaydı bunlar bu kadar şımarmayacaklardı. Bunlar bir avcılığı için buna göz yumdular ve bu hale getirdiler. Ben orada intihar ediyordum. Şöyle düşündüm. Dedim ki sadece bunları tutuyorlar. Daha kötü olur diye vazgeçtim gittim. Atatürk'ün huzurunda. Atatürk'ün uğruna. Çok ama çok sevdiğim uğrunda intihar etmek istedim. Yine de yapamıyorum. Hiç gözümü yummam. Kimseye danışmadım. Kendi kendime karar verdim. Bu işi yaptım. Vatanım uğruna her şeyi yaparım.
Sizi yormayayım. Birleşmeleri demiştiniz. Çok doğru.
Evet. Bütün dünya diyorum, hiç ayrım etmiyorum. Bunlar birleşsinler. Ne olur yalvarırım. Bunlar kökünü kazısınlar. Yoksa bir gün bütün hükümetler bunlardan zarar görecek yani. Yabancı devletlere söyleyeceğim şudur. Birleşmeyle bu anarşistler ortadan kalkar. Anarşistik suç işleyip de yakalanıp da onların ufak tefek tehditleriyle bunu örtbas ederlerse sonu silah bir gün onlara çevrilir. Ve pişman olur yani bu.
Bu hareketi de daha 1000 defa yapabilirsiniz, öyle mi?
100.000 sefer yaparım. 100 sefer, 1000 sefer daha yaparım. Gözümü kırpmadan, kimseye de danışmadan.
Ben vatanım için, milletim için, kardeş gibi yaşıyoruz. Türk milletine sabırlar diliyorum.
Bu son mesajından 2 gün sonra Artin Penik öldü.